Bu fotoğrafı Cerrahpaşa'da bizzat ben çektim. Kendi arşivimden. Ve bu gözüken kravatlı, kırmızı kravatlı şahıs Türkiye Cumhuriyeti'nin bir komiseri veya amiri, yani emniyet amiri, sivil bir emniyet amiri. Yanında da yine resmi üniformalı Türk polisi var. Bu tarz fotoğrafları o günlerde bir muhabir olarak üniversite önlerinde çokça çekebiliyorduk sevgili izleyenler. Ve trajik bir durumdu. Düşünebiliyor musunuz? Yani bugün şu tarz bir fotoğraf, yani Türk polisinin eli başörtüsünü çekiyor. Bir başörtülü kızın başından örtüsünü çekiyor. Yani Maraş'ı Fransızlar işgal ettiğinde işte biliyorsunuz Fransız askerleri bu hareketi yapıyorlardı. Yani Türkiye'deki Müslüman kadınların başörtüsü bu kadar batıyordu onlara ve onlar çekiyorlardı. Ve Sütçü İmam direnişi de böyle başlamıştı aslında Maraş'ta. Dolayısıyla tekrar hatırlatma gereği duydum. Bunlar yaşandı. Hem de çok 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 eskiden değil işte. Başörtüsü bu ülkede çok yeni özgürleşebildi. Yani 10 yıllık bir özgürlük mazisi var. Onun evvelinde bu tarz manzaralar bu ülkede sıradandı ve maalesef bir kesimde bunları heyecanla alkışlıyordu.